Bak bu bende de. Bu da Porsche. Bu da kamyon polis. Bu da çok Batman'in arabası. Bu da e, kardeşim arabası. E, bu, bu da en hızlısı arabası. Bak izle. Anne izle nasıl? Herkese tattı.
Peki Hamza, bu arabanın rengi ne renk?
Sere.
İngilizcesi ne?
E, bluff.
No.
Yellow.
Yellow. Peki bunun rengi ne? Türkçesi?
Bino.
Bilmiyor mu? Emin misin? Bir bak bence. Hadi gel.
Yellow.
No. Bunun, bunun.
Kırmızı.
Yes. Hadi otur.
Kırmızı.
Hangisi en sevdiğin araba?
Bu. Bu.
Tamam.
Bu.
Hepsini mi en seviyorsun?
Bu.
En sevdiğin hepsi oldu.
Bu da. Bu da.
<laughs>
Bu da. Bu da. Bu da. Bu da.
Hepsi de çok güzel Hamza.
Evet.
En değişiği bu bence. Ama bir de şu, şu çok güzel.
Bak. Yazık olur yazık.
Bu da çok güzel. Rengi çok iyi.
Aa, siyah yerde. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olalım.